Herkese yeniden merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusunu en sevdiğim kitap çiftleri oluşturacak. Videonun konusunu bu şekilde seçmemde videonun yayınlanacağı tarihin 14 Şubat'a denk gelmesi etkili oldu. Ama aslında bugün bahsedeceğim çiftlerden, ikililerden daha doğrusu yalnızca 2 veya 3 tanesi romantik ilişki partnerleri olacaklar. Bu videoda sadece romantik ilişkileriyle aklımızda kalmış olan çiftlerden değil, birbirlerini tamamladığını, birbirlerine bir şeyler öğrettiklerini düşündüğüm karakterlerden bahsetmek istedim. Sevginin ve arkadaşlığın birleştirdiği başka ikililerden de bahsedeceğiz. Bahsedeceğim ilk çift benim için çok çok önemli bir yeri olan Murakami'nin 1284 kitabından olacak. Aomame ve Tengo'nun zamanları, boyutları, evrenleri aşan aşkı benim için gerçekten unutulmaz çiftlerden bir tanesi olmalarını sağlamıştı. Kitabın tanıtımında kullanılan cümleden bile aslında onların aşkının, onların ilişkisinin ne kadar inanılmaz olduğunu anlayabilirsiniz. Yürekten sevdiğin bir insan varsa bir kişi bile olsun yeter, hayatın kurtulmuş demektir. Bu cümle bana kalırsa hem Aomame ve Tengo'nun hem de kitabın çok önemli noktalarından bir tanesini oluşturuyor. Murakami'nin yalnızlık üzerine inşa ettiği bir edebiyat dünyası var kendisinin ve bu kitapta aslında yalnızca sevginin bile bizi yalnızlıktan kurtarabileceğini, uzakta da olsak, birbirimize gelemiyor bile olsak, yalnızca ruhumuzda, yüreğimizde hissettiklerimizin bizi yalnızlıktan kurtarabileceğini işaret ediyor. Kadın bir seri katil Aomame ve edebiyatla uğraşan naif bir adam olarak tanımlayabileceğimiz Tengo'nun zamanları, evrenleri aşan bir aşk hikayesi var. Bu ikili her ne kadar 1250 sayfa boyunca bir araya çok az gelebilmiş olsalar dahi benim için her zaman favori bir çift olarak kalacaklar. Kaderleri birbirine çözülmez iplerle bağlı. Onların çok uzun bir süreçten gelip birbirlerine doğru, birbirlerini aramaya yönelik olan hikayeleri beni çok etkilemişti. Murakami'nin üstün yazım tekniğiyle birlikte iki karakter de benim için fazla gerçekti, fazla canlılardı. O yüzden bu ikiliyi ben çok seviyorum ve okuduğunuz zaman sizin de ikisini ayrı ayrı ve birlikte çok beğeneceğinize eminim. Söz etmek istediğim diğer kitap ikilisi ise Sefiller'in Jean Valjean'ı ve Cosette'i. Şu anda yanımda birinci cilt var ama 1 ve 2 olmak üzere iki cilde ayrılıyor biliyorsunuzdur. Bahsettiğim bu ikilinin ilişkisi romantik bir ilişki değil aslında. Bir baba kız ilişkisi olarak adlandırabileceğimiz bir ilişki. Onca sefaletin ortasında birbirlerine sevgiyle bağlanmaları ve birbirlerini bu şekilde iyileştirmeleri benim için kitabı en etkileyici kılan özelliklerden bir tanesiydi. Jean Valjean Cosette'i merhametiyle ve suçluluk duygusuyla kurtarmıştı. Cosette ise Jean Valjean'ı sevgisiyle kurtardı. Bu ikilinin kan bağını değil de sevgiyi, minneti, şefkati, merhameti temel alan baba kız ilişkisi benim için gerçekten de kitabın en güzel, en saf yönlerinden bir tanesiydi. İyiliği, aydınlığı, güzelliği birbirlerinde bulmuşlardı ve eğer bulmasalardı belki başkalarında da yayamayacaklardı. Unutulmaz kitap ikilileri dendiği zaman bence Şeker Portakal'ın Zezesi ve Portuga'sı asla atlanamaz. Bu ikilinin ilişkisi hepimizin yüreğini yaralamıştır sanırım. Ben Şeker Portakal'ın çok geç okuyanlardan bir tanesiydim ve okuduğum zaman Portuga ile Zeze'nin ilişkisini çok etkileyici bulmuştum, çok çarpıcı bulmuştum her anlamda. Sevgiye, ilgiye muhtaç küçük Zeze ve onun yaşamının akışını değiştirecek olan Portuga'nın hikayesi mutlaka bu listede yer almalıydı bence. Yazar zaten kendi sözleriyle de bunu çok güzel bir şekilde anlatıyor bence. Sen bana hayatın sevilecek yanları olduğunu öğrettin sevgili Portuga. Bence bu değiştiren, dönüştüren ilişkiyi en güzel anlatan söz de bu olacaktır. Bahsetmek istediğim bir sonraki ikili ise Charlotte Bronte'nin Jane Eyre'ından Jane ve Mr. Rochester. Geçtiğimiz yıl okuyup çok sevdiğim bir kitaptı Jane Eyre ve hatta kanalımda bu kitaba özel bir video da çekmiştim. Jane Eyre karakterinin kendi başına duruşundan ve karakterinden ne kadar etkilendiğimden söz etmiştim ama aynı zamanda kitapta çok önemli bir yeri olan Mr. Rochester'la olan ilişkisini de ben çok beğenmiştim. Burada Jane ve Edward çiftinin bence en önemli özelliği, onları farklılaştıran özellikleri aşktan ve sevgiden ziyade, hatta belki onlardan daha fazla merhameti ve şefkati barındırıyor olması. 19. yüzyıl İngiltere'sindeki evliliklerin, ilişkilerin yüzeyselliğini belki bizim gözümüze çarpmak istercesine çok yoğun bir sevgi, çok yoğun bir şefkat ve iyileştirme gücü barındırıyordu. Birbirleriyle olmak için verdikleri mücadele hem gururlu hem de şefkatli bir ilişki olması benim için çok etkileyiciydi ve ben bu kitabı okurken bu çifti çok sevmiştim. Bir diğer çiftimiz ise Mark Levy'nin Keşke Gerçek Olsa isimli kitabından Arthur ve Lauren. Mark Levy'nin modern bir peri masalını anlattığı bu kitabında Arthur'un ve Lauren'ın böyle boyutlar arası da diyebileceğimiz ilişkisi benim çok hoşuma gitmişti. Bu aşkın, bu karakterlerin anlatılış, aktarış biçimi o kadar naif, o kadar zarifti ki. Başarılı bir doktor olan Lauren bir trafik kazası sonucu bitkisel hayata giriyor ve bu süre zarfında onun evini kiralayan Arthur çok büyük bir sürprizle karşılaşıyor. Evet, bu bir tür bir hayalet hikayesi ama sandığınız gibi bir şey değil ve kitabın içerisindeki o fantastik ögeler asla gözüne çarpmayacak şekilde. Ve Mark Levy bu çarpıtılmış gerçekliğin içerisine öyle büyülü sözcükler, öyle büyülü anlar katmış ki Lauren ve Arthur'un aşkının gerçek olamayacağını bir an bile düşünmüyorsunuz. Mark Levy aslında Fransız bir yazar ama kitabın Amerikan yapımı bir filmi var. Belki izlemişsinizdir. Just Like Heaven isminde. Şuraya bir afişini de koymuş olurum. Filmi de çok güzeldi ve çok tatlıydı ama bence kitabın bambaşka bir havası vardı. Devamı niteliğinde yazılmış olan Sizi Tekrar Görmek kitabını da okursanız bence çok seveceksiniz. Bahsedeceğim son ikili ise Nietzsche Ağladığında kitabındaki Nietzsche ve Dr. Breuer. Irvin Yalom'un inanılmaz tespitler barındıran ve çok farklı bir hikayeyi anlatan bu kitabında gerçekte aslında muhtemelen hiç karşılaşmamış olan bu iki tarihi kişiliğin diyaloglarını okumak inanılmaz bir zenginlik barındırıyordu. Nihilizmin önderi, buhranları ve açmazlarıyla filozof Nietzsche ve Freud'un bile akıl hocası olmuş psikanalizin ilk isimlerinden Doktor Breuer. Aslında bir hasta doktor ilişkisi okuyoruz biz bu kitapta ama bir noktada hasta kim, doktor kim, kim kime ne öğretiyor o biraz karışmaya başlıyor. Irvin Yalom bir filozof olarak Nietzsche'yi, bir doktor olarak da Breuer'i bence çok güzel Analiz etmiş ve onları konuştururken kullandığı dil hiçbir şekilde sırıtmıyor. Yani onun öğretilerini, hayatı yaşayış tarzını kitabın içerisinde çok güzel yansıtmıştı. Breuer ve Nietzsche'nin ölüm üzerine, yaşam üzerine, felsefe, psikoloji üzerine, aşk üzerine olan konuşmaları çok doyurucu, çok zengindi. Böyle güzel bir kurgunun içerisinde ikisinin birbirine kattıklarını okumak harikaydı bence. Mutlaka okumanız gereken bir kitap ve mutlaka tanışmanız gereken bir ikili. Benim için unutulmaz olan, birbirlerine çok fazla şey kattıklarını, birbirlerini değiştirdiklerini, dönüştürdüklerini düşündüğüm kitap ikilileri bunlardı. Siz edebiyatta hangi çiftleri unutulmaz buluyorsunuz ve hangilerini çok seviyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.